Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Kanala yeni gelenler için ismim Ayşenur. Bugün sizinle az maliyetli, yani dışarıdan satın almak yerine kendimiz yapabileceğimiz bir sabun yapacağız. Ve hani bu şekilde olacak özel günlerimiz için. Şimdi ben malzemeleri saymaya geçeyim. Bir tane, bu bütün malzemeleri bu arada Kapalı Çarşı Sirkeci'den aldım. Böyle bir tane kalıp sabun aldım. Bu kalıp sabunlar böyle kesip kendiniz kalıba döküyorsunuz. Aldığım kalıbı da göstereyim. Ben papatya şekline tercih ettim. Bunlar böyle 6 tane gözü var. Yani 6 tane yapabiliyorsunuz. Sabun yapmak için sabun kalıbı, esans aldım mesela kokulu olması için. Bu orkide kokusu. Bir de ben kutuya koymak istedim çünkü özel günden dolayı. Bir tane böyle altın otu aldım. Onu süslemek için ve içine katmak için. Ve dışına da böyle çiçeklerden aldım. Bu çiçekleri de her yerde gezdim. 15 TL normalde satıyorlar. Ben 12,5'a bir yerden buldum. Ve dışını süslemek için böyle hasır ip aldım. Şöyle bildiğimiz hasır ipler. Bunlar da 5 ya da 10 TL olması lazım. Bir de ben renkli olarak da aldım. Böyle. Yani bunlar da 5 TL tanesi. Altına sabunun koymak için böyle bunlar saman. Bunların paketi 5 TL. Altına kutuda yapacağım için. Bir de ben kutuları çok gezdim. Tanesini normalde 1 TL falan satıyorlar. Bir tane sahaflardan böyle küçük bir dükkan buldum. Oradan 100 adet aldım. Bunları kendiniz yapıyorsunuz. 100 adet aldım. Onu 75 TL civarında bir şey almış olmam lazım. Yani hepsini toplam böyle en fazla toplasanız 200 TL tekabül etmiştir. Normalde tek bir tane almaya kalktığınızda 4 TL alıyorsunuz. Şimdi o zaman yapılışına geçelim. Bir adet sabun yapacağım için sabun kalıbından az miktarda sabun kesiyorum. Sabunlarımı cezvenin içine aldım. Şimdi kaynamakta olan suda sabunlarımı eritme işlemine geçiyorum. Erimiş olan sabunun içine 1-2 damla kokumu ekliyorum. Kalıbıma kolonya sıkıyorum çünkü sabunumda kabarcıklar oluşmasın diye. Kalıbıma altın otu da ekliyorum. Daha sonra erittiğim sabunu döküyorum kalıbıma ve baloncuklar oluşmasın diye kolonya da sıkıyorum. 15-20 dakika bekledikten sonra sabununuzu kalıptan çıkarabilirsiniz. Şimdi sabunumuzun kutusunun yapım aşamasına geçiyoruz.
Every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Oh.
Şimdi kutumuzun kapağının yapım aşamasına geçiyoruz. Kutumuz hazır. Şimdi sabunumuzu süsleme işlemine geçiyoruz. Ben onun için yeşil ip kullandım ve renkli turuncu çiçekler ve altın otu kullandım. Şimdi onları sabunumun boyutuna göre kesip sonra ipimle bağlama işlemine geçeceğim.
What I don't wanna show. I let you in deeper than I let anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took 'em all and made 'em yours. Didn't know what my heart be needing. Skipping out, no, I can't keep score. When I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh, every little thing you
Şimdi samanlarımızı iki parçaya ayırarak kutumuza yerleştiriyoruz.
higher. Every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Oh, you take me higher, you take me higher, baby. You take me higher, you take me higher, baby. You take me higher, you take me higher, baby. You take me higher.
Sabunumuzun son hali. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
But I don't care, 'cause I know it's so rare for a guy like me to get a chance, with a girl like her. And I won't waste that chance. Waste that chance, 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 waste that chance.